Şimdi rahat. Kameraya bakmayın.
Şimdi bu tarafa geçin oğlum. Evet, sırasıyla. Sırasıyla atlayacaklar. Tamam. Tamam. Bu fazla taktaydı.
Şu hareket ha, herkes şu hareket yapabilir. Okey.
Osmaniye Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak biz yedi kişilik sualtı e, arama kurtarma ekibini oluşturduk. E, şu anda iki yıldız eğitimlerini aldılar. İki tane uzmanlık belgelerini aldılar. Şu anda dalışa hazır durumdalar. Bugün malzemelerimiz de geldi. Bugün ilk defa burada malzemelerimizi de hem deneyeceğiz hem de beraber burada yeni bir dalış yapacağız. Ve bu şekilde ekibimizi oluşturduk. Şu anda ekibimiz e, arama kurtarma için e, hazır durumda.
E, ekip hazır, eğitimler bitti ama tekrar geri üçüncü yıldız için tekrar bir Mayıs ayında tekrar geri eğitimlerimize devam edeceğiz. E, genellikle eğitimlerimizi e, yine bu olimpik havuzda ve e, Mersin'de denizde aldık. E, eğitimlerimizi burada aldık. E, tamamladık eğitimlerimizi. Hem e, akarsularda üçüncü eğitimimizi gölette ve e, akarsularda alacağız. E, barajda alacağız. E, daha doğrusu üçüncü yıldızı için buralarda alacağız. Ama ilk iki eğitimimizi olimpik havuzda ve e, Mersin'de denizde aldık. Evet. Osmaniye için oluşturduk ekibimizi. Ancak talep gelirse Türkiye genelinde de e, değerlendiririz. Evet, Türkiye genelinde hizmet verecek şekilde ekibimiz hazır. Osmaniye'de e, sulama tarım arazileri var. Genellikle bu D S İ kanalları üzerinden yapılıyor. E, yaz ayları sıcak olduğu için yine genellikle e, sulama kanallarına giriliyor e, yaz aylarında. Burada genellikle işte boğulma olayları meydana geliyor. Özellikle Osmaniye'de sulama kanalları, göletler ve barajlar çok olduğu için boğulma olayları yıllık e, bayağı e, yani beş, altı, yedi, sekize kadar çıkabiliyor boğulma olayları. E, bu nedenle ilimizde böyle bir e, sualtı kurtarma ekibi olmadığı için genellikle Adana'dan geliyordu kurtarma ekipleri. Biz bu sıkıntıyı çözmek amacıyla böyle bir ekibimizi oluşturduk. En azından e, burada ilk müdahaleyi yapalım ya da ilk kurtarma işlemini buradan başlatalım. Daha sonra dışarıdan ekipler geldiği zaman beraber çalışma yapabilir. Bilir. Bu amaçla biz bu ekibimizi oluşturduk.